Merhaba değerli takipçiler. Gene gündüz kızılötesi bir çekimle beraberiz. Normalde çok sık çektiğim görüntüler bunlar. Evet, okla gösterdiğim yerden cisim geliyor. Sadece birbirinden farklı olan gözlemlerimi yayınlıyorum. Sıkılganlık olmasın diye. Şimdi cisim ikinci okla gösterdiğim yere geldiği zaman farklı bir görüntü sergiliyor. Burada evet, burada okla gösterdiğim yeri daha sonra yakından inceleyeceğiz. Arkasında bir ışıltı oluşuyor. Kızılötesi yaymış olduğu ışıklardan dolayı oluştuğunu düşünüyorum. Yani sıra dışı bir durum. Her zamanki gibi aynı yerde görüntüden kayboluyor cisim. Burada cismin gelişini izliyoruz. Yavaşça arkasında izler bırakarak geliyor. Evet, burada şimdi çok farklı bir görüntü sergileyecek. Şimdi bakın arkaya doğru bir iz oluşturdu. Gördük değil mi? Şimdi ben bunu daha sonra şimdi birçok kez vereceğim. Daha net göreceksiniz. Bakın. Şimdi verdi bakın. Sol üst köşeden sağa doğru yukarıda bir iz oluşturuyor. Cisim bu. Bahsetmiş olduğum iz de bu. Teşekkür ederim.